Kayıt.
İzlanda Türkiye maçının skorunu tahmin ediyorum. Artık tahmin ettim zaten ilk önce de. Yani 2-1 dedim. Olmadı. Ben de artık 1-1 diyorum. Yani Türkiye yapar. Yani en azından bir gol atsınlar yeter yani. Bu kadar. Yani bir de maçı izleyin. TRT1'de zaten başlayalı 5 dakika oldu. Alın çekirdeklerinizi. İzleyin maçı.
TRT1'de değil, TV8'de oğlum.
TV8'de TRT1'de değil mi?
Hı hı.
Ha, TV8'deymiş. O zaman TV8'de izleyin. O şey şeyde izlersiniz, alırsınız çekirdeğinizi izlersiniz.
Ama gönlümüz kazanmaktan yana.
Hepimiz de izleyelim ki topluluğu o maç kazansın. O zaman
Türkiye.
kazansın diyoruz. Bizim için kazansınlar.
Hadi bir tezahürat yap, kapatalım.
Onlar için. Türkiye kazansın.
Türkiye, Türkiye, Türkiye.
Türkiye, Türkiye, Türkiye. Türkiye, Türkiye, Türkiye. Tamamdır, burada görüşürüz. Bay bay.